Baban.
Ben kaç yaşındayım?
Sen kaç yaşına benziyorsun? Bak bakayım kaç yaşındasın mesela?
Valla 40-45 varsın.
De valla.
Ha.
Yok la, o kadar yoksun.
Yeni doğdun. Senin pipin niye yok zannediyorsun? Yeni doğdun sen.
Ben yeni doğdum.
He.
Allah Allah.
<laughs> Vallahi. Yeni doğdun. Daha pipin yok senin.
Ey yavrum yavrum.
Oğlum yeni doğmuşum lan.
Ne?
Yo yo, yeni doğmadın oğlum. Sen 25 yaşındasın.
<laughs>
Şaka yaptık sana, 25 yaşındasın.
Şu dağı hatırladınız mı? Ben askerliği orada yaptım.
He.
Vallahi.
Askerliği orada mı yaptın?
Sen daha rastgele gittin.
Ha. Aferin.
Kaç ay yaptın askerliği?
Ne?
Kaç ay yaptın?
Yarım saat yaptım.
Yarım saat askerlik yapmış.
Yarım saat. Aferin sana la. Ne askermiş.
O ne la?
Ne oldu?
Altın mı la o?
Ne?
<laughs> Kolundakilere diye altın mı diyor.
Hangisi altın mı?
Senin kolundakini
Ha, bunlar altın altın, evet oğlum.
Ver öyle 4-5 tane.
<laughs> Şu künyelerime diyor ki veriledir. Sahte ama bunlar. Bir tanesi altın sadece. Bak.
Bu ne?
Onlar çelik. Altın değil.
hepsi kopartıp alıyor.
He. Bak.
<laughs> Altın ağda gider.
Bak.
Ne la?
Ne? Bak.
İşte senin sonun da böyle olacak.
Bak. Ne oluyor oğlum?
Bu yeniyor mu?
Yok yenmiyor oğlum. <laughs>
Ya çok mu acıktın sen? Açlıktan altın yiyecek çocuk.
Ağzında çüğeltiyor.
Bıdırık bıdırık.
Bak siz oturun.
Bak.
He.
Tamam sen otur.
Bir dur ne diyecek? Bir dur adam.
Siz oturun, ben pipimi alıp geliyorum aşağıdan.
<laughs>
Tamam.
Gitmeyin bir yere.
La poşette poşette biz takacağız onu.
Poşette mi senin pipin?
Vida var mı takasın?
<laughs>
Bende dübel var, dübel, akıllı dübel.
Kız her şey vidayla, çapraz bağ vidayla takıldı, yakında o kalmış yazık ya.
Büyük çivi var, çiviyle çakacak.
Size bir askerlik anımı anlatacağım.
Allah.
Anlat oğlum haydi.
Bir gün gidiyorum.
He.
Çölün ortasındayım, gardiz boyu.
Ha.
He. Çölün ortasında kar varmış. <laughs>
Lan adamlar bir sağdan sıkıyor, bir soldan sıkıyor. Yeter dedim. Çektim kılıcımı, iki el ateş ettim onlara.
Ulan ne güzel maceraymış.
Daha iPhone 5 çıkmamış. iPhone 6 vardı o zaman bende. Sonra ne oldu la?
Ne oldu?
Sonra havadan bir tane mermi geldi. Mermiye kafayı bir attım.
<laughs> Allah Allah.
Allah.
Ne kafa var mı sende? Ara gazlar öyle <laughs> patlat.
Kık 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 diye bak.
Gaz bitecek, basma basma.
Ee,
Kesti.
Kaza yaptı pıs diye.
Olur mu?
Sen evli misin?
Nişanlıyım.
Nişanlıymış.
Ben değilim.
Oo iyi. Aranızda fazla bir şey yok.
Kız tamam ne diyecek?
Şu benim pipimi alak da gelek aşağıdan.
Tamam oğlum alıp gelecek.
Hücreye koydum ben pipini diyor.
Onun pipisi var mı?
Abi var mı senin? Varmış var.
Pipimi kestiler.
Tamam.
Götüm duruyor mu?
Kötü duruyor.
Oğlum bu benim pipimi yiyor la. Oğlum bırak la pipimi.
Yok yok.
Oğlum erkek misin sen?
Abi. Abi dur dur. Bak kafayı yedi kalkacak.
La yedi la.
Ağlıyor.
Yedi la.
Oğlum pipimi yiyor la.
Yok yok oğlum o şaka yapıyor.
Oğlum. Oğlum pipimi yeme la. Pipimi ver la.
Yok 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 oğlum. Sen...
Hı.
He.
Sor bir acıktın mı diye.
Sordum.
Acıktın mı?
Acıktın mı?
Sana ne?
<laughs> Ay dalga geçemez.
<laughs> Allah Allah.
Aha satmış parayla çağrı.
Oğlum pipimi satmış la. Oğlum pipimi ver la.
O ya bir çok ağlıyor. Ya şaka yap.
Oğlum ya.
O ölürüm ha ağlatma.
Pipimi aldı ya.
Şaka.
Pipimi göster.
Göster abi sattım deme göster ne olur.
Tövbe estağfurullah.
Poşette göster hadi. Göster. Aa oradaymış.
Satmadı.
Gördüm o benim pipim.
<laughs>